Merhaba arkadaşlar. Tüpraş hisse senedi ile alakalı bir değerli takipçimin yorum ricası üzerine Tüpraş'ı değerlendiriyorum. Gerçekten de bu hacmi yüksek piyasada önde giden kağıtlarla alakalı yeterince yorum yapmadığımızı da fark ettim. Tüpraş bunlardan biri. Acaba Tüpraş alınabilir mi? Yoksa gidip yan kağıtlardan X kağıdı, Y kağıdı, Z kağıdı mı alalım? Şimdi bunu anlamaya çalışacağız. Hem temel olarak hem de teknik olarak Tüpraş'la ilgili öz değerlendirme yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar grafiğini görüyoruz. Yükselen ve üç dalga halinde iki bin yılından iki bin dört yılına dört yıl içerisinde üç büyük dalga hareketine sahne olmuş bir hisse senedi. Teknik olarak gördüğüm kadarıyla yüz altmış lirada bir destek var. Hatta biraz daha şurası diyebilirim. Şöyle biraz büyüteyim. Teknik olarak gördüğüm kadarıyla yüz altmış lirada bir destek var. Bir sonraki destek şöyle yüz otuz beş gibi olur. Önce temel değerlendirme yapacağım ama sadece burada bir görüntü de vereyim. Şöyle bir destek ve yine şöyle bir ikinci destek. Bu iki destek çizgisi eğer resesyon devam ederse, satışlar düşerse burada yüz otuz beş, yüz otuz dört, yüz otuz beş seviyesine kadar hareket aşağıya doğru devam edebilir. Normal şartlarda şu an hisse desteğinde bulunmakta. Detaylı teknik analize daha sonra dönmek üzere bilançoyu açıp bakalım. Şöyle detay penceresinden önce kısa bir göz attıktan sonra bilançoya geçelim. F K'sı beş yirmi bir, defter değeri yüz yirmi lira. Kendisi yüz altmış iki lira civarı. Evet, firma değeri FAVÖK üç altmış bir. Burada net kar beş milyar lira gözüküyor. Sermaye bir nokta dokuz milyar lira. Piyasa değeri de üç yüz on bir milyar lira. Totalde değerler şişik değil. Makul bilanço verileri ile bu işletmenin hisse senedinin yürüdüğünü söyleyebilirim. Ama bu bize bu hisseye uzun vadeli yatırım yapma konusunda yeterli bilgiyi veriyor mu? Yoksa biz bu pencerenin tuzağına mı düşeceğiz? Ona bakmamız lazım. Onu da bilançoya bakarak değerlendirelim. En yukarıda dönen varlıklar var. Bu varlıklar içerisinde seksen yedi milyar lira nakit ve benzerleri dikkat çekiyor. Zaten iki yüz milyar lira dönen varlığı var. altmış beş milyar stoğu var. Biz altmış beş milyar stok ile şu kırk beş milyar ticari alacaklarını topladığımızda bu ikisinin toplamı ne ediyor? yüz on civarı. Biz bunu yüz on milyar lirayı kısa vadeli borçların ödemesinde kullanabilir miyiz? Kullanırız, yüz milyar lirasını ödemiş oluruz. yüz on milyar lirasını ödemiş oluruz. Geriye altmış milyar lira kalır. Onun için de burada seksen yedi milyar lira bir para var. Buradan yirmi yedi milyar lira açığa çıkıyor. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi üç altıncı ay ile iki bin yirmi dört altıncı aya yani totalde ve geçtiğimiz dört bilançoya baktığımda işletmenin dönen varlıklarının stabil olarak hareket ettiğini, bir aksaklık bulunmadığını gözlemliyorum. Şimdi buradan öz varlıklarına geçeyim. Öz kaynaklar iki yüz otuz beş milyar T L. Bunu da şöyle değerlendirelim. Şimdi şurada yüz seksen üç, üç yüz seksen dokuz var. yüz seksen üç diyelim buna. Şurada beş var. Başka bir ifadeyle geçmiş yıl kar ve zararları ile bu dönem kar ve zararını toplayalım. yüz seksen sekiz ediyor. Kardan ayrılmış yedekler var. O da on etti. yüz doksan sekiz. Burada bir milyar lira da öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlar kapsamında kaynak var. Toplam yüz doksan dokuz milyar lira. Burada iki yüz diyelim biz buna. otuz bir milyar lira da sermaye düzeltmesi farkları var. Öz varlıkları gayet yerinde, nitelikli bir öz varlığa işletme sahip. Burada bir sıkıntı yok. Aşağıya doğru inelim. Hasılat üç yüz elli yedi milyar lira iken bu sene üç yüz yetmiş milyar lira civarında, aşağı yukarı aynı. Kullandığı kaynak dört yüz on sekiz milyar lira seviyesine ulaşmış. Geçtiğimiz yıl altıncı ayda yüz seksen bir milyar lira kaynağa ulaşmış işletme. Bu yıl altıncı ayda dört yüz on sekiz milyar kaynağa ulaşmış. Burada dört yüz, iki yüz daha altı yüz, ortalama üç yüz milyar lira civarında toplam kaynak kullanıyor. Evet, bayağı yüksek rakamlar burada. Ölçek büyük. Nerede bizim yan tahtalar, nerede Tüpraş? Burada ölçek büyük. Şimdi bazı kişiler yanlış karşılaştırma yapıyorlar küçük işletmelerle. Bu büyük işletmeleri mukayese dahi edemezsin. Hepsini bir torbaya koyuyorlar ve o torbada işte sektörün diyorlar şu şu değerleri budur. Her neyse, karlılık durumuna bakmamız lazım. Şimdi öncelikle işletmenin verimliliği çok iyi. Borsa ortalamasının iki misli verimliliğe sahip bir işletme. Şimdi öz varlık karlılığına bakmamız lazım. Net karda biraz düşüş var. beş milyar lira net karı var bu işletmenin. Enflasyon muhasebesi dolayısıyla öz kaynaklarda birdenbire yükselme var. altmış sekiz yetmişten iki yüz elli üçe çıkıyor. Ama biz reel olarak baktığımızda öz varlık kar marjını yüzde yirmi olarak hesapladım. Bu az görülebilir ama ben bunu yüzde kırka eşit kabul edebilirim.
Bilançonun bütününü ele aldığımda bu nasıl oluyor derseniz, işte borsanın tamamını, en azından bist yüzün tamamını göz önüne aldığımda böyle bir mantık yürütebilirim. Başkaları yürütmeyebilir. Ben yürütebilirim. Dolayısıyla beni takip edenler benim fikirlerimi duymak isterler. Ben de açıkça söylüyorum. Net kar marjı yüzde altı arkadaşlar. Bugünkü değerler itibariyle. Aslında net kar marjına bakmayacağım. Çünkü net kar marjı bir takım baskılar altında. Özellikle son dönemde. Şurada net parasal pozisyon kaybı var. sekiz nokta yedi milyar lira. Burada vergi baskısı altında. Sonra işletme finansman giderleri on milyar civarında finansman gideri baskısı altında. Her ne kadar on dokuzdan ona azalmış olsa da bütün bu baskılar altında oluşan bir net kar ile sen net kar marjı hesaplayacaksın ve buradan şirketi değerlendireceksin. Bu normal bir şey gibi gözükmüyor ama ben balinaların net kâra baktığını biliyorum. O nedenle buraya bakıyorum. Benim burada orijinal olarak size açıklayacağım konu ne olabilir? Bu net kar marjı yüzde altının yeterli olduğu. Zaten net kar geçen yıl on iki olan, on iki milyar olan net karın beş milyara düşmemesi halinde net kar marjı sekiz olacaktı. Ben zaten sekizin üzerinde net kar marjı Tüpraş'ta beklemem, bekleyemem. Öz varlıkları beğendim. Net kar marjını yeterli gördüm. İşletmeyi verimli buldum. Dönen varlıkların stabil olduğunu gördüm. İşletmenin borçlarını da azalttığını söyleyebilirim. Öte yandan finansman giderleri de azalmış. Finansman yapısı, operasyonel yapısı her ne kadar stabil o konumunu koruyor olsa da finansman yapısında iyileşme var. Bunu da göz önüne almalıyız. Aksi halde işletme küçük bir zarar da açıklayabilirdi. Değerli arkadaşlar, Tüpraş gördüğüm kadarıyla uzun vadeli yatırıma çok uygun bir işletme. Bu özelliği ile borsanın genelinde ya da bist yüz içerisinde nadir olma özelliği taşıyor. Az bulunur olma özelliği taşıyor. Böyle kağıt az. Bu sebep dolayısıyla Tüpraş artı puanlar da alarak uzun vadeli yatırıma uygun bir kağıt. Yabancı bu borsaya girecek olursa ilk alacağı kağıtlardan birisi bu olur. Banka diyorlar, o diyorlar, holding diyorlar, şu bu diyorlar ama işte kağıt. Ama kısa vadede hisse yüzde üç, beş, on her neyse kaybettirebilir veya jeopolitik gelişmeler dolayısıyla yüzde üç, beş her neyse düşebilir. İsterse yüzde on, on beş gerilesin. Bir yılı, üç yılı gözeterek yatırım yapılabilir bir kağıt. Az bulunur özelliği dolayısıyla yatırım için tavsiye edilebilecek bir hisse senedi.
Ne dedik? yüz altmış lira ve yüz otuz beş lira gibi destekleri de var. Şöyle haftalık grafiği alıp bakayım. Her ne kadar yüz altmış liranın altına sarkmış olsa da orada hemen alım gelmiş ve tekrar yüz altmış üzerinde kapatmış. Benzer durum şuralarda var. Burada da yüz elliye kadar, yüz elli altına, yüz elli altına sarkmış olmasına rağmen hemen yüz elli üzerinde kapamış. yüz elli üzerinde tutunarak yukarı yönde yükselme yönünde karar kılmış. Bu ne zaman oluyor? Bu tarih olarak on bir Mart iki bin yirmi dört, bu yıl içerisinde. Değerli arkadaşlar, uzun vadeli yatırımcının dahi hisse senedi fiyatı belli pik bir noktaya çıktığında satıp daha aşağıdan alma şansı olabilir. Sadece o hisse senedine dair analizler sonucu bunu yapamayabilirsiniz. Ama jeopolitik riskler veya sağlığa yönelik riskler veya ülke içerisinde ekonomiye dair ani riskler doğduğunda bir panik havası her zaman olur. Birileri satar, o paniklerde belki elinizi çabuk tutarsanız siz de satıp daha aşağıdan alabilirsiniz. Borsada önemli olan hızdır. Çoğu arkadaş borsada hızın önemini kavrayamadığı için belki para kaybediyor. Teknik analiz biliyor, bir takım göstergeleri öğreniyor ama hız borsada her şeydir. Hisse şurada bir tepe, iki yüz lira seviyesinde bir tepe oluşturmuş. Benzer tepe şurada da var. yüz elli seviyesinde. Daha sonra bir miktar aşağıya geriliyor şuradaki desteğe. Burada yine bir tepe yapıyor. Daha sonra sonraki iki hafta pek bir varlık göremiyoruz. Şuradaki dört hafta bize işlerin pek iyi gitmeyeceğini teknik olarak gösteriyor ve şu hafta aşağıya doğru bir yön kesbediyor. O tarih olarak yirmi yedi Mayıs. Sonra yüz yetmiş beş T L ile yüz altmış T L arasında yatay bir bant, yatay düz giden bir bant oluşturuyor. Burada yatırımcısını açıkçası bekletiyor. İki yönlü bir illüzyon burada gerçekleşiyor. Beyin hisse yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek bir karar veremez. İnsanların canı sıkılabilir. Ama geçmişte şurada da benzer şekilde dört beş hafta hatta altı yedi hafta yatay gittiğini gözlemliyoruz. Eğer riskler artarsa, hisse aşağıya gelirse ne dedik? yüz otuz beş liraya kadar bir geri çekilme olabilir. Oralar teknik olarak günlük grafiklerle, alt grafiklerle de değerlendirmek üzere bize alımı düşündürebilir. Haftalık grafikte gördüğüm kadarıyla hisse bayağı gerilemiş. Günlük grafiğe baktığımda şöyle bir durumla karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. yüz altmış lira seviyesine geldiğinde hisse düşeceği kadar düşmüş. Şimdi bu saatten sonra yüz altmışın çok kuvvetli destek olacağını söyleyebilirim ama bu kuvvetli desteğin aşağıya kırılmayacağı anlamına gelmez. Şöyle ki yüzde seksen doksan ihtimalle kırılmaz.
yüzde yirmi ihtimalle eğer yüz altmış aşağıya kırılacak olursa ben şuradaki harekete biraz uzamış satış formasyonu diyeceğim. Sen tutuyorsun yüz altmış lira gibi çok kuvvetli desteğini aşağı kırıyorsun. Demek ki piyasada bizim göremediğimiz resesyona dair daha kuvvetli emareler var ki sen yüz altmış desteğini aşağı kırıyorsun. O zaman biraz daha gözlem yapmamız gerekebilir. Takip ederken bunlara bakalım ama en ufak bir olumlu havada hissenin şöyle yüz yetmiş beş liraya kadar da bir iki gün içerisinde hareket etmesi şaşırtıcı olmayacaktır. Zaten şurada yüz altmış liradan yüz yetmiş beş liraya iki günde gelmiş. Bu yüz altmıştan yüz yetmiş beşe bir günde dahi yüksek hacimle gelebilir. Ama bu yüz yetmiş beşin üst direncin yukarıya kırılacağı anlamına gelmez. Yatay zonlarda, yatay zonlarda böyle bir iki günlük geçişler, hızlı geçişler her zaman mümkün oluyor ve bunlar hacimli gerçekleşiyor. Sakın hisse bir iki günde yüz yetmiş, yüz yetmiş beş liraya doğru bir atak yapacak olursa burada atlayıp mal almayın. Ya buralarda alacaksınız yüz altmış civarı, yüz altmışın altına gerilediğinde stop olup çıkacaksınız ya da almayacaksınız. Daha aşağılara gelecek olursa daha aşağılardan, desteğimiz yüz otuz beş civarı, daha aşağılardan aşağılardan almayı düşüneceksiniz. Bunu artık sizin genel konjonktüre dair değerlendirmelerinize bırakıyorum. Ben hissenin az bulunur niteliklerinden bahsettim. Teknik olarak destek rakamlarını verdim. Biraz da siz kendiniz bunun üzerine katarak kendi değerlendirmenizi yapınız. Tüpraş öyle yabana atılacak, kenara atılacak bir kağıt değil. İstanbul borsasında verimli ve karlı yatırım yapılabilir. Yabancıların da yatırım yapabileceği portföylerde bulunabilir. Orta ve uzun vadede bir yıl, üç yıl, beş yıl para kazandırabilir hisselerden biri. Evet değerli arkadaşlar, hisse pazarlamıyoruz, hisse övmüyoruz. Objektif değerlendirme yapıyoruz. Nerelere bakacağınızı söylüyoruz. Dolayısıyla hisse pazarlamıyorum, afaki konuşmuyorum. Nerelere bakacağınızı söylüyorum. Dolayısıyla sizlere ışık tutuyorum. Eğer videoyu beğenirseniz, yorum yazarsanız ve videodan yarar sağlarsanız memnun olurum. Yatırım kararlarınızda hepinize üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.